Bu sefer bol leşli bir oyun geliyor. Hiçbirine acımadık. AWM'yi verdiler elime yine. Tak tak beyinlerini parçaladım. Bırakmam. Yakın mı? İkisi de. Oo, çatışmalı olur ha. Atlayın bir antik gizeme.
Bitirdim ama kaldırmasına da müsaade etmedim arkadaşının.
Aynen.
Antik Sinem.
<laughs>
Antik Gözde. <laughs>
Antik gizem.
Aa asılı kaldı.
O
Antik Selim. Silah silah silah. Lan silah yok mu lan?
adamlarda pompa var, ben aşağıya atladım. Aşağı atladım.
Oha kaç mermisi var lan onun?
Çok de
Kanka bekle.
helal.
Geliyor.
Burada kanka adam.
Bitirmeyeceğim.
Diğer tarafa geçiyor.
Bitirmeyeceğim. Bekle.
Helal.
Adam
Atlayan oldu. Atlayan oldu herhalde. Buradayım.
Dışarıdan oynuyorlar bana ya.
yukarıdan temiz mi? Kanka Coşkun tek gitme. Coşkun tek gitme.
Bekle.
Bize gel, bize gel. Adam geliyor.
Şu arka evler ne gıcık ya.
Üst kat.
Aga şu evleri var ya. Ya. Tövbe estağfurullah. Oğlum o evdekileri öldürmek istiyorum. Gitmeyeceğim yukarı. Kaşındılar ama. Ne oldu? Ha ne oldu, ne oldu? Ne oldu? Kaşındın değil mi?
Criminal DJ, Criminal.
Adamlar içeride.
Oğlum adam yanaştı, sıkmıyorum lan.
Geldim.
Marked a location.
Bir saniye, 20 saniye abi.
Tamam. Ben gelelim yanıma içeri.
Marked a location.
Sıkıntı yok.
Duymuyor musun ayak sesini?
Ya sen buradan benim basacaksın. Ay sevimli şey seni. Barış.
14 saniye, 14 saniye, 10.
Barış Kurt. Videoda izlersin kendini nasıl öldüğünü. Hadi görüşürüz. Bizim daha önemli işlerimiz var içeride.
3.
Allahu ararım.
Aşağıda kalan arkadaşlara ne diyeyim? Bir şey demeyeyim. Buradan sıkabilirim aslında ya. Bir şey demeye gerek yok. Neredesiniz lan siz? Aha. Aga yukarıda adam vurulmuyormuş ha.
Atlayalım mı drop'a?
Vallahi atlayabiliriz ya. Silah alayım da hemen atlayalım.
Oradan çıkabilir miyiz bilmiyorum ama. Uzaklaşıyoruz.
Aldım silah. Hadi bakalım.
Suda.
Aa adam gidiyor.
Aa, araç gidiyor, araç gidiyor.
Gider. Geri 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 geri. Onu vurmamız lazım. Gidersek oraya.
Geri mi?
Ha ben geri çıkıyorum. O yüzemeyiz ki. O alır gider. Biz daha buradayız. Belki onu öldürme şansımız var mı? Ama renderlamıyor. Dur adam nerede?
Abi aslında teknesine binip bekleyebiliriz.
Bak aslında teknesine sıkıyorum.
Ya da
İstediği gibi yüzsün artık arkadaş.
drop'u nereye attı? Rahat mı?
Daha nereye atacak onu? Oo, daha gitti.
Bak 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 bak.
Lan! Hemen araca binmemiz lazım. Gidelim onlara doğru.
Evet. Bas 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 bas. Tamam. Seviye istiyorlar onu. İki kişi değil mi bunlar? Arkadan. Ya.
Gidelim şu evlere de bir yardım.
Emrah tam senin olduğun yerde. Emrah yanından geçti.
Krom dikkat et.
Aga ben kimseyi görmedim. Evlere gidiyorum.
Yanından geçtin adamın.
Orası ana baba günü. Vallahi hiç.
Öyle mi? Dur bir cam basayım abi.
Tepeye çıkan oldu çünkü. Buggy'yi burada bırakmışlar.
Watch out!
Önce sen adamın yanından geçtin hemen.
Lan adamlar var abi. İnin aşağı, inin aşağı, inin aşağı.
Nerede?
Tepedeler abi. Bak bak şuradalar.
Marked a location.
Ne yapalım? Adamların üstüne bir...
Bilmiyorum ki.
Gel gel Coşkun. Adamların üstünden çıkalım. Şu dağa. Yamacı. Aynen. Burasına bir bakalım.
Bunlar topuk mu yaptı evleri acaba ya?
Aga
Adamlar şu dağın arkasına geçtiler.
Watch out!
bence onlar bize köprüde pusu kuracaklar abi. Gelin gidelim bir an önce.
O da olabilir. Araçla gittiler değil mi?
Aynen ha, olabilir ha.
Arkadan dolanıp
Köprüyü hiç şey yapmadım ben. Ya da kimse yoksa biz tutarız. Onlar gelecek.
yakıt bitiyor abi.
Oo, tutan var. Abo.
Ben ne dedim size?
Kanka bunlar onlar mı?
Birini baydım. VSS'de.
Can bak. Dürbünüm yetmez oraya benim. 5. Oha. Bırak şimdi.
Sis atıyorum bir dakika.
Kanka bir arkaya mı geleyim?
Sis attım oraya.
Emrah senin yanındayım.
O adamı yine düşürdüm, aynı adam.
Aracın ağzına sıçtılar.
Aynen.
Dürbünüm yetmiyor benim ya.
Alttan yedi biliyor musun adam? Öldürdüm adamı. Kaldırmadan.
Aynen.
Ayaklarından vuruyorum.
Helal be.
Çok ince. Çok ince bir atış yapıyorum oradan. Bir tane daha baydım azalı.
Üf.
Oğlum çok iyi lan. VSS'li. Sis atmak var. Abi çok ince.
Yanaşalım mı ne diyorsunuz yoksa?
Birini daha öldürdükten sonra. 3 kişi kaldı herhalde.
Öyle mi?
O
O
Aha arkadan bastılar
hile.
bu ne?
onları.
Bu ne? Ne bu?
Onları arkadan bastılar.
Hile geldi hile. Onlara hile geldi. Hile geldi onlara.
Lan orası ben.
Aha düşürdüm onu. Düşürdüm onu lan. Adamları kurtardım oğlum.
Hileyi mi düşürdün?
Evet.
Helal.
Adam köprünün başındaydı şurada. Şuradaydı herif.
Marked a location.
Oha. Şurayı da unutmayalım.
Watch out!
Şimdi aklıma geldi orası da.
Belki o adam orayı bitirdi.
Ayaklarına iki tane daha yedi adam.
Abi ben suya atlayıp altlarından mı geçeyim? Ne yapayım?
Yok yok yapma.
Ha, diğer taraftan. Yoksa çıkamayacağız biz buradan. Çünkü kit falan kalmadı. Üf.
Ya sen nereye bakıyorsun ya?
Helal. Abi ben birazcık gideyim oraya doğru ya.
Kanka basalım ya.
Ben oraya doğru gidiyorum.
Ben de yaklaşıyorum abi. Öyle uzaktan da bir yere kadar.
Onları bitirdiler, arkadan geliyorlar.
Arkadaki sakat, ben size söyleyeyim ha. Bunlar zaten hile var içinde. Bak 95'e dikkat edin, 95'e. Çaldım. Çaldım lan. Çok iyi oldu o.
Kanka bu kenardan gelin abi. Bu kenardan gelin.
Onları lootlarken bizi indirecekler ama.
Aynen. Evet.
İndi be 95 lan.
Helal.
Of.
Helal.
Güle güle 95. Adam kaya arkası. Kaya arkası gösterme.
İndim bro.
<clears throat>
Alan geldi.
Güle güle hadi. Başka zaman oynarsınız oğlum siz bu oyunu.
Helal.
Başka zaman. AWM'ni bana ver.
Girin burada oynayın ha.
Hadi.
Helal.
Araç yok mu abi?
Abi hemen alana girsek şu oyunu bir alalım ya. Gözünü seveyim. Bir kişi daha var sakat. Bilmiyoruz nasıl olduğunu. Maskaralı biri var. Hadi abicim bu oyun bitmesin lütfen ya.
Koş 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 koş. Alan yakın abi koş.
Alan yakın evet.
Koşuyorum.
Evet çok güzel. Kurtaracağız beyler. Araç var burada. UAZ.
Ne? Nerede?
Çok çok güzel abi.
İyi.
Hemen cam basıyorum. Cam basalım, aracı alırız.
Tel tepeli mi kanka?
Ben de can basıyorum. Burada araç.
Kontrol etmedim şey var mı diye.
Bir tane de burada da var Uaz.
Güzel.
Enerji var mı ya size? İki tane.
Aga kasıyor ha. Kasıyor şu anda.
Enerji var mı?
Bende var. Atayım bir tane.
Bende bir tane gazoz var kanka.
Aa, iki tane varmış. Bir tanesini attım.
Eyvallah.
Diğer silahların da şeyini yapmamak lazım. Bak şu adam inşallah iyi değildir de oyun alırız ya.
15 minutes later.
Adamlar solda.
Aynen aynen. Hile hile.
Bana oynuyor.
Abi oradan da kafam atmazsın ya.
Ya yuh ya. Oğlum dedim ama ya hiledir diye o maskaralı.
M4. Aga uzayalım o zaman. Aracı al. Alanın ortalarına doğru uzayalım.
Bir şey değil mi? Aga alana sokmayabiliriz ama bir binada olmamız lazım bizim. Araç gidiyor bir yerden. Sol araç gidiyor. İki araç.
Alana nasıl sokacağız?
Watch out!
Adamlar gidiyor abi, gidiyor. Hiç uğraşmayın, hiç uğraşmayın.
Öbür gidecekler büyük ihtimal. Alan da oraya verdi.
Of.
Helal. Çok iyi.
Birini düşürdüm kanka.
Çok güzel, ben de birini düşürdüm zaten. Onu almaya çalışacağım şimdi.
Sislediler. Onu sislediler.
Oy!
Helal. Bayağı vurdum ben sizin düşürdüğünüzü.
Arkadaşlar speed mi var acaba? Hadi be, az daha yiyordu biliyor musun? Hadi şunu yersin. Helal be.
Adamsın be.
Helal. Alana geçelim mi?
Hiç gerek yok. Son adamı vuracağım şimdi. Bekleyin.
Hadi.
Onu da görüyorum herhalde. Sen bir şunu ye. Arkadaşın çıksın.
Tek kişi kaldı. Bu da hile.
Son kalan hile. <laughs> Onu da vursak çok iyi.
Şuradan sıkıyor abi. Aracın oradan sıkıyor.
Marked a vehicle.
Aracı tarayalım mı?
Araç bitik zaten. Aracın orada mı o adam? Ona 4 mermim kaldı arkadaşlar. Şuraya yaklaşırsam bir şeyler yapabilirim araçla. Evin oraya doğru. Buradan da bakarım aslında ona.
Göremiyorum ki.
Arabayla alayım mı?
Of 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 of. Direkt gördü beni. Direkt gördü.
Oo.
Oha.
Abi hile hile
Abi çok kötü.
Oha.
hile hile.
Hile zaten abi, son adamdı işte o ayaktaki.
Oha.
Beni kaldırsana.
Atukay
Dikkat et.
Bir dakika.
Coşkun'u kaldır abi.
Hemen geliyorum abi.
Göstermeyin.
Hemen geliyorum.
Evet alandayız abi. Dikkatli oynayalım. Sonra şeyi kaldıralım Emrah'ı.
Yavşak.
Emrah kalacağım hadi.
Şimdi bizim yerimizi biliyor. Şimdi şöyle bir şey var. Sen Emrah'a giderken sana sıkarsa, sana sıkarken ben ona bir tane geçirmeye çalışacağım. Can basayım hemen.
Tamam. Tamam.
Adamın şeyi güzel ya, açısı.
Adamda speed var aga.
Var mı? Koşuyor mu?
Bak geldi geldi. Dibime geldi, dibime geldi.
Headshot yedi.
Sık abi, sık sık sık.
Bitti be.
Headshot yedi.
Helal be.
Yedi be.
Helal.
Helal be.
Helal.
Helal.
İşte bu be.
Of. Burada stres oldum lan. Sabah bir de bağıramıyorum da. <laughs> Sabah sabah bağıramıyorum. Abi oyuna bak ya. Alın işte size oyun arkadaşlar.
Hileci buymuş aga.
Son adamı da öldürdük, hileciyi.
Pusuya da düşmedik, köprü pususuna.
Güzel bir oyun izleyin. Aynen öyle. Speed atması iyi oldu. Diğer türlü uğraşırdım biraz.
Gelmesini beklerdik diyor.
Evet. Çok güzel be. Çok güzel bir oyun.
21 leş, 21 leş. Elimize sağlık. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Başka oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.